Yayınları Organik Kimya Soru Bankası, Organik Bileşikler, Alkoller ve Eterler Karma bir testiyle birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda şekerin fermentasyonuyla metil alkol elde ediliyordu. Tepkimesiyle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Elde edilen X bileşiğimiz metil alkoldür arkadaşlar. C H üç, C H iki, O H'tır. E, fermentasyon olayıdır ifadesi doğrudur. X bileşiğinin U I P A C adı etanoldür. Etanoldür, doğrudur. X yakıt olarak kullanılabilir. Yakıldığında karbondioksit ve su açığa çıkar ve egzotermik bir reaksiyon olduğundan dolayı da yakıt olarak kullanılabilir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. İkinci soruda tepkime sonucu oluşan X bileşiği ile ilgili aşağıdaki seçeneklerin hangisi yanlıştır? E, alkil halojenürlerin sodyum hidroksit potasyum hidroksit tepkimesinden arkadaşlar alkoller elde edilir. Eğer alkil halojenürlerden iki mol kullanırsak o zaman da eterler elde edilir. Burada alkol elde edilecek. Elde edilen bileşiğimizin adı C H üç O H'tır. Yer değiştirme reaksiyonu. Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar O H ile klor yer değiştirecekler. E, metil alkol elde edilecek. En basit monoalkoldür ifadesi doğrudur. Zehirlidir. E, Sahte rakı üretiminde kullanılır sahtekarlar ve pek çok insanın ölümüne neden olurlar. üç kez yükseltgenebilir. Bu arkadaşlar bir kez yükseltgendiği zaman e, O H'ın bağlı olduğu karbon karbonil grubuna dönüyordu. Bir kez daha yükseltgeyebiliriz bunu. Yükseltgediğimiz zaman o zaman oksijen, hidrojen, hidroksit grubuna döner. Bir tane daha aldehit grubumuz olduğu için bir kere daha yükseltgeyebiliriz ve bu sefer de karbonik asite döner arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç kez yükseltgenebilir ifadesi doğrudur. Yapı izomeri bulunmaz. Eter izomeri yoktur. Sülfürik asit ile alken oluşturabilir. Bunlar sülfürik asit katalizöründe reaksiyonda su çekilmesiyle bunun iki molünden bir mol su çekilmesiyle eterler oluşuyordu. Sülfürik asit katalizöründe e, alken oluşabilir ifadesi yanlıştır. Yani su çeksek bu molekülün iki molünden eter oluşur. Fakat sülfürik asit katalizörlüğünde yine bir mol su çeksek yine alken oluşmaz. Alkenlerde en küçük yapımız çünkü C H iki, C H iki, iki karbonludur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Üçüncü soruda aşağıdaki bileşiklerden hangisine ait bir özellik yukarıda verilmemiştir? Bitkilerden elde edilir ve biyoyakıt olarak kullanılır. Etanol biyoyakıt olarak kullanılır. Bitkilerden elde edilir. Antifriz özelliği sebebiyle donma engelleyici olarak kullanılır. Glikol antifriz olarak kullanılan bir kimyasaldır. En basit monoalkoldür dediğimizde metanole ulaşmış oluruz. Yağ asitleriyle tepkime sonucunda yağ oluşur. Gliserinin yağ asitleriyle esterleşme reaksiyonundan yağlar elde edilir. Tersiyer bütil alkolle alakalı herhangi bir ifade yukarıda yer almamaktadır arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkıdır.
Dördüncü sorumuzda bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Dimetil eter e, en basit eterdir. Eterlerin en basit üyesidir. İki karbonludur. Basit eterdir aynı zamanda. Yükseltgenme tepkimesi verir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Eterler yükseltgenme tepkimesi vermezler. Alkoller verirler. Yapı izomeri bulunmaz. Bunun yapı izomeri bulunur. C H üç, C H iki O H alkol izomeridir. Bu ifade de yanlıştır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Beşinci soruda yukarıdaki tepkimelerde X ve Y ile gösterilen bileşiklerin adı aşağıdaki seçeneklerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Alkenlere su katılması sonucunda alkoller oluşur. X bileşiğimiz C H üç, C H iki O H'tır. Yani etanoldür. Etanolden, e, etanolden sülfürik asit ile iki mol etanolden bir mol su çekilmesiyle eterler oluşur. C H üç, C H iki O, C H iki, C H üç dietil eter oluşacaktır. E, dolayısıyla arkadaşlar bizim bileşiğimiz Y bileşiğimiz dietil eterdir. X bileşiğimiz etanoldür. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Altın sorumuzda bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bu bir kere tersiyer bütil alkol ya da U I P A K adı iki metil iki propanol şeklinde en basit tersiyer bütil alkoldür. Çünkü tersiyer yapının en basit üyesi budur arkadaşlar. Ee, hidrojenin çıktığı karbon atomunda hiç hidrojen kalmayacak veya üç tane radikal bağlı olacak bu karbona. Buna tersiyer karbonu diyoruz. En basit üyesi budur. Buraya da O H bağladığımız zaman tersiyer bütil alkol elde edilir. Birinci öncülümüz altın soruda doğrudur. Yapısında üç tane primer karbon atomu bulunur. Şu C H üçler primer karbon atomlarıdır. Çünkü birer adet buradan hidrojen çıkarttığınızda geriye C H iki kalır. Hidrojenin çıktığı karbon atomunda en az iki tane hidrojen varsa buna primer karbon atomu denir. Onun için bu yapıda üç tane primer karbon atomu mevcuttur. Yükseltgenme tepkimesi vermez. Tersiyer alkoller yükseltgenemezler. Sekonder alkoller yükseltgendiklerinde ketonlar oluşturur. Primer alkoller yükseltgendikte, yükseltgendiklerinde aldehitleri oluştururlar. Yedinci sorumuzda alkol ve eter bileşikleri için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Aynı karbon sayılı alkoller ve eterler birbirinin fonksiyonel grup izomeridir. Dimetil eter örneğin dimetil eterle etil alkol birbirinin fonksiyonel grup izomeridir. Karbon sayıları arttıkça sudaki çözünürlükleri azalır, apolar özelliği artıyor çünkü. Bir organik bileşikte karbon sayısı ne kadar fazlaysa apolar özelliği o kadar fazla, sudaki çözünürlüğü o kadar azdır. Doğrudur ifademiz. Eterlerin kaynama noktaları izomerleri olan alkollerden daha düşüktür ifadesi doğrudur. Çünkü burada hidrojen bağı vardır. Hidrojen fon elementlerinden oksijene bağlanmıştır. Burada ise hidrojen bağı yoktur. Dipol, dipol etkileşimleri baskın etkileşimlerdir.
Dietil eter izomeri olan alkole göre suda daha iyi çözünür ifadesi yanlıştır. Alkollerde hidrojen bağı vardır. Onun için sudaki çözünürlükleri eterlerden daha fazladır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Her ikisi fonksiyonel grup izomeridir. Sekizinci sorumuzda e, etil alkolün iki molünden yüz kırk santigrat derecede bir mol su çekilmesiyle eterler elde edilir arkadaşlar. Reaksiyonumuzun neticesinde C iki H beş O, C iki H beş dietil eteri elde edeceğiz ya da U I P A C adı etoksietan. E, bütün karbon atomlarının hibritleşme türü S P küptür. Doğrudur. E, karbon atomlarını şöyle yazdığımızda ikili bağ içermezler. İkili bağ içermedikleri veya üçlü bağ içermedikleri için tüm bağları sigma bağı olduğu için S P küp hibritleşmesi yaparlar. Tersiyer bütil alkol ile izomerdir. dört tane karbon var. Tersiyer bütil alkolde de arkadaşlar dört adet karbon atomu O H bağlandı. Ee, bir mono alkol, mono alkollerle eterler birbirinin izomeridir. Kapalı formülü C N H iki N artı iki O olacak. Şuradan da çıkartabiliriz. C dört H on O şeklindedir. Kapalı formülü doğrudur. Dokuzuncu sorumuzda aşağıdaki tepkimelerden hangisinde primer alkol elde edilir? Primer alkol elde edilir. Burada hidrojenle reaksiyonun neticesinde arkadaşlar, evet, eter parçalanacak. C H üç, C H, O H, C H üç. Gördüğünüz gibi O H'ın bağlı olduğu karbon atomunda bir tane hidrojen bulunduğu için bu sekonder alkoldür. Yanlış. Ee, H iki O katılmasıyla hidrojen, e, hidrojeni fazla olana, O H grubu hidrojene az olana bağlanacağı için e, C H üç, C, C H üç, C H üç, O H bileşiği elde elde edilecek. O H'ın bağlı olduğu karbonda hiç hidrojen atomu yoksa bu da tersiyer karbon atomudur. E, bu indirgenme demek arkadaşlar. E, aldehitler indirgendiğinde primer alkollere dönüşürler. E, primer propanol elde edilecek. Doğru cevabımız C şıkkıdır. E, keton indirgenme demiştik. Ketonlar indirgendiğinde sekonder alkollere dönüşürler. E, O H, hidrojen, C H üç şeklinde bu ifade doğrudur. Seyreltik sodyum hidroksitle reaksiyonundan bundan bir mol almışız. E, yer değiştirme reaksiyonu gerçekleşecek ve sekonder e, propanol elde edilecek. O H'ın bağlı olduğu karbon atomunda bir tane hidrojen bulunduğu için. Bu da sekonderdir arkadaşlar. Doğru cevabımız bu da e, sekonder alkoldür. Doğru cevabımız C şıkkıdır.
Dokuzuncu sorumuzda yukarıdaki bileşiklerin ayrı koşullarda, aynı koşullarda buhar basınçları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Kaynama noktalarını karşılaştıralım. O H sayısı, O H grubu arttıkça e, hidrojen bağı sağlamlığı artar, kaynama noktası artar. üç numarada kaynama noktası en büyüktür. Önce kaynama noktalarını karşılaştırıyorum. Daha sonra tersini alacağım. Kaynama noktası en büyüktür. bir ve ikiyi karşılaştırma birer O H grubu var. Bu sefer karbon sayısı arttıkça apolar özelliği artacak. Onun için de arkadaşlar e, kaynama noktası azalacak. E, O H grubu sayısı arttıkça pardon O H grubu sayısı arttıkça kaynama noktası artacak. Çünkü Van der Waals çekim kuvveti artacak. Onun için bir büyüktür ikidir. Buhar basınçları ise iki, bir, üç şeklinde sıralanır. Onun soruda doğru cevabımız B şıkkıdır. on birinci sorumuzda e, yukarıdaki özellikleri verilen bileşiklerin adı aşağıdakilerden hangisidir? Otomobillerin soğutma sisteminde antifriz olarak kullanılır. Glikol bileşiği antifriz olarak kullanılan bileşiktir arkadaşlar. E, evet. Şeffaf, renksiz, kokusuz bir alkoldür ve sudaki çözünürlüğü azdır. Araç motorlarında yakıt olarak kullanılır. Bütanoldür. Sudaki çözünürlüğü azdır. Bütanol. Evet, bütanoldür. Çünkü karbon sayısı fazla, apolar karakteri daha fazla, sudaki çözünürlüğü az. Bütanoldür. Ee, bunlar içerisinde sudaki çözünürlüğü en az olan bütanoldür. Devam edelim. Havadan ağır olan buharı insan sağlığına tehlike, tehdittir. Sanayide genellikle çözücü olarak kullanılır. Havadan ağır olan buharı insan sağlığını tehdit eder. Sanayide genellikle çözücü olarak kullanılır. Bu da propanoldür arkadaşlar. Doğru cevabımız on birinci soruda A şıkkıdır. on iki. Bazı alkol türleriyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Etanol biyoyakıt olarak kullanılabilen tek değerli bir alkoldür. Yapısındaki O H grubuna bağlı olarak tek değerli olduğunu söyledik. Gliserin yağ asitleri yağları oluşturan bir polialkoldür. Gliserin yağ asitleriyle esterleşerek yağları oluşturur. Glikol kış aylarında antifriz olarak kullanılan iki değerli bir alkoldür. Yapısında iki tane O H grubu var demek arkadaşlar. İki değerli alkol, bir değerli alkol bunu kastediyor. İki değerli alkol. Metanol odun ruhu olarak da bilinen zehirli bir monoalkoldür. Metanol de odun ruhu olarak bilinir, zehirlidir. Propanol şeffaf, renksiz, kokusuz ve çözücü olarak kullanılan iki değerli bir alkoldür. Propanol doğru ifadeleri kullanmakla birlikte iki değerli bir alkol değil, bir değerli bir alkoldür. Onun için E şıkkı yanlıştır arkadaşlar. Yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.